Anne, söylemeyecek misin?
Zeynep'im, sen küçücüktün. El kadardın. Ben sana hiç kıyamazdım. Hiç kıyamazdım Zeynep'im. O kadar küçüktün ki kıyamazdım. Kıyamadım da diyemedim zaten. Nasıl söylerim bilmiyorum artık ama çok çaresizim, çok. Zeynep. Sen, sen, sen benim, sen, sen benim kızım değilsin. Seni doğuran kadın seni bırakıp gitmiş.
Hayır. Hayır, bu doğru değil. Bu nasıl olur ya?
Küçücüktün Zeynep'im. Küçücüktün. Hacı annem beni çağırdı. Benim hiç bebeğim olmuyordu, olmuyordu bebeğim, bebeğim. Bana dedi ki, bu bebeği ister misin? Seni kollarıma aldım. Baktın bana boncuk boncuk, simsiyah kapkara gözleri. Kokladım seni, kokladım. Mis gibi. Dünyanın bütün çiçeklerinden daha güzel kokuyordun Zeynep'im. Sardım seni sineme. O kadar güzeldin ki Zeynep'im. Seni kucağıma aldım.
Çektim kokumu içime. Sarıldım sana. Dedim ben bu bebeden ayrılamam artık. Ayrılamam dedim. Ayrılmadım da. Her şeyimsin Zeynep'im. Ben senin için ölürüm. Her şeyimsin. Sen benim, sen benim bir tanemsin. Sen benim bir tanecik Zeynep'imsin.
Hayır. Hayır. Sen benim annemsin. Sen benim annemsin. Bu doğru mu? Bu doğru mu?
Ah, doğru Zeynep'im, doğru, doğru.
Kim peki benim annem?
Bunu isteme benden, bunu isteme benden. Söyleyemem, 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 söyleyemem.
Benim annem kim?
Ah, söyleyemem Zeynep'im, söyleyemem, yalvarırım, söyleyemem.
Benim annem kim?
Söyleyemem.
Benim annem kim? Benim annem kim? Benim annem kim? Ne burada? Yeter, atarım seni. Benim annem kim? Söyle! Benim annem nerede? Benim annem kim? Kim? Söyle! Kim? Doğruyu söyle!
Sus!
Bu nasıl olur ya? Ha, bu nasıl olur ya? Ya o kadın başından beri bizimle birlikteydi. O kadın yıllarca, yıllarca kızı için ağladı ya. Çık! Bırak! Nasıl yaparsın böyle bir şey? Sen bunu nasıl yaparsın? Sen nasıl söylemezsin? Ya ben sana güvendim. Ben sana inandım. Çık diyorum, çık! Senin kalbin vicdanın yok mu? Nasıl yaparsın böyle bir şey?
Ah!
Sen vicdansızsın. Sen, sen kalpsizsin. Vicdansızsın sen. Vicdansızsın. Ya neden? Çık artık, çık. Neden?
Ah Zeynep'im!
Anne. Söylemeyecek misin?
Affet beni Zeynep Hanım. Affet beni. Söyleyemem, söyleyemem, söyleyemem.
Hani çok önemliydi? Ha? Söylemen lazımdı. Hadi annem anlat bana.
Sonradan olacakları düşününce Zeynep'im. Söyleyemem. Anlatamam sana, söyleyemem, söyleyemem.
Anne bak. Hadi anlat bana. Ha? Rahatlarsın. Anlat bana hadi.
Çok, çok düşündüm, çok düşündüm. Sana anlatayım istedim. Çok, çok düşündüm. Zeynep'im çok, çok anlatmak istedim, çok düşündüm. Anlatamam ama söylenemem, anlatamam.
Anne. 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 Ya yardım edin, birisi baksın buraya ne olur. Anne. Anne. Lütfen yardım edin ne olur. Ne olur yardım edin ne olur. Anne. Anne bir şey söyle lütfen. Anne. Anne. Anne iyi misin? Anne. Anne. Anne ne olur lütfen bir şey yapın ne olursunuz. Ay benim annem çok hasta, lütfen bir şey yapın ne olur. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.